Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Türkiye'nin Kürdistan'daki partilerle ilişkilerine dair bir takım gelişmeleri paylaşmak istiyorum. Malum Bağdat'ta on dört Mart'ta çok önemli bir toplantı yapıldı. Ortak bir açıklama yapıldı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, MİT Başkanı İbrahim Kalın bu toplantıda yer almıştı. Muhataplarıyla önemli bir açıklama yapmıştı bu e, toplantı sonrasında taraflar. E, bu, bu toplantıda özellikle Irak tarafının P K K konusunda yani tutumunu değiştirdiğini, yasaklı örgüt olarak artık e, kabul ettiğini not etmişti Ankara. E, devamında da bu açıklamada özellikle e, P K K'nin hem Türkiye hem Irak'ın güvenliğine, güvenliğini tehdit ettiği, e, P K K'nin Irak'ta bulunmasının Irak Anayasası'na aykırı olduğu belirtilmişti ve karşı önlemlerin konuşulduğu da aktarılmıştı. Bundan sonra Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Kürdistan Yurtseverler Birliği'ni hedef alan e, çok ciddi bir e, açıklamada bulundu. Dediği şey şu: yol yakınken hatalarından geri dönmeleri gerekiyor. Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin P K K ile olan ilişkileri, samimiyeti bizim için artık ulusal bir güvenlik tehdidi olmuştur dedi. Daha önce de uyarılar vardı. Bu yeni değil. iki bin yirmi ikiden beri artan oranda Süleymaniye tarafının hedefe konulduğu ve Talabani'nin tutum değiştirmesi gerektiği yönünde bir takım hem önlemler hem de açıklamalar devam ediyordu. Ama e, Bağdat'ın tutumu biraz daha Türkiye'ye kayarken bu uyarıların dozunun artması çok şaşırtıcı değil. Yani e, bir süre öncesine kadar e, şöyle değerlendirmelerde yapılıyordu. Yani Türkiye e, fazlasıyla hani Kürdistan Yurtseverler Birliği'ni tehdit etti, köşeye sıkıştırdı. Haliyle Talabani daha fazla İran'a ve İran'ın oyununa dahil oluyor. Bunu tersini çevirmek için belki ilişkiler geliştirmek lazım. Belki e, işte K D P ile e, K Y B arasındaki ilişkilerin normalleşmesi, Kürdistan'daki partiler arası çelişkilerin giderilmesi bu işte hani işlevsel olabilir. Yani Erbil'le ilişkileri normalleşmiş bir Talabani e, birazcık daha İran'dan uzaklaşabilir gibi bir değerlendirme yapıldı. E, bu minvalde e, Türkiye'de Kubat Talabani ile Talabani, Bafil Talabani'nin kardeşi ve Kürdistan Başbakan Yardımcısı onunla e, görüşmeler yaptı. E, bunun dışında işte Ankara'ya Berhem Salih geldi. E, Irak eski Cumhurbaşkanı. Bunun dışında da bunlar tabii ki e, Kürdistan Yurtseverler Birliği kanadı olduğu için bu kanatlar üzerinden de Bafil Talabani'ye mesajlar verildiği söylendi. Bafıl Talabani'nin doğrudan Hakan Fidan'la görüşmek istediği, oturup bunları konuşup müzakere etmek istediği de aktarılmıştı. Fakat Hakan Fidan'ın e, sizin muhatabınız MİT Başkanı'dır dediği aktarılıyor. Yani bir, ta- bir taraftan K D P üzerinden ya da eski e, işte Irak Cumhurbaşkanı üzerinden mesajlar veriliyor ama istenilen sonuç elde edilememiş olmalı ki tehditkar e, uslup yeniden kendini gösterdi. Ne isteniyor peki? Yani bu mesajlar neden veriliyor? Şimdi tabii bir süreden beri e, Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin P K K ile olan ilişkileri konuşuluyor. Bir yakınlaşma olduğunu gözlemliyoruz biz de. E, istenilen şey bu ilişkilerin kesilmesi, bunda, bununla da yetinilmeyip karşı önlemlerin alınması, e, dahası MİT'le işbirliğine gidilmesi. Tabii MİT'le işbirliğinin anlamı nedir? E, MİT e, malum SİHA'larla bir takım operasyonlar düzenliyor, nokta atışları yapıyor. Aslında bunlar suikast operasyonları. E, bu konuda K D P ile işbirliğinin hasıl olduğu ama e, K Y B'nin buna yanaşmadığı aktarılıyor. Bunun dışında e, ne var? Talepler arasında Suriye Demokratik Güçleriyle olan bağlarında koparılması, işbirliğin sonlandırılması. Şimdi burada tabii ki not edilmesi gereken şeyler var. Çünkü e, Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin e, Suriye Demokratik Güçleriyle ilişkisinin arkasında Amerikan teşviki, motivasyonu söz konusu. Amerikalılar iki bin on dörtten sonra IŞİD'le mücadele operasyonları sürerken işte Kerkük, Musul hatlarında özellikle Kürdistan Yurtseverler Birliği ile e, çalıştı. Onlar, onların terörle mücadele birimiyle daha fazla iştigal ettiler. Bu süreç içerisinde e, tabii ki e, bu işbirliği birazcık da Suriye Demokratik Güçleri ile yakınlaşmayı, paslaşmayı da beraberinde getirdi. Şimdi e, bir, bir takım şeyleri hatırlamak lazım. E, tabii burada hani Taliban'ın motivasyonunu, P K K ile yakınlaşmanın arkasındaki nedenleri e, konuşacağım, anlatacağım. Fakat burada Amerikan faktörünü görmezden gelmek e, doğru değil. Yani Türkiye yani Talabani'ye parmak sallıyor ama e, bu ilişkilerin arkasında birazcık da özellikle Suriye tarafıyla ilişkilerde Amerika'nın da rolü e, var. Şimdi e, e, Talabani, Bafıl Talabani, yani Kürdistan Yurtseverler Birliği Başkanı, lideri Bafıl Talabani e, Rojava'ya gitti. Amerikalı komutan, e, komutan Matthew e, McFarlane'le birlikte gitti. Orada e, işte Suriye Demokratik Güçleri e, Genel Komutanı Mazlum Abdi, Abdi ile görüş, görüştü, bir poz verdi, bir dayanışma pozu verdi. Yani e, bu ilişkilerin e, geçmişi dediğim gibi iki bin yirmi ikiden beri daha aleni hale gelmiş durumda. Daha sonra ne oldu? E, yani E, hatırlarsanız on beş Mart iki bin yirmi üçte bir helikopter kazası oldu Duhok yakınlarında. Bu helikopterde YAT üyeleri vardı. YAT terörle mücadele güçleri, yani Suriye'deki Suriye Demokratik Güçlerine bağlı terörle mücadele güçlerine bağlı e, üyeler e, Süleymaniye'den dönerken e, helikopter kötü hava koşullarından düştü. dokuz kişi öldü. Bunun üzerine Türkiye işte P K K ile e, Talabani grubu arasındaki ilişkiler açığa çıkmıştır diyerek bir takım önlemler aldı. Sadece uyarılar değil, e, işte yaptırımlar devreye girdi. Süleymaniye aktarmalı uçuşlar Türkiye hava sahasına artık Türkiye hava sahası bu uçuşlara kapatıldı. Bunun dışında da başka ne oldu? Bir süre sonra Eylül ayında e, Türkiye Türkiye SİHA, SİHA ile Erbet havaalanında bir yeri bombaladı. Bu bombar, bombalama sırasında e, terörle mücadele biriminden üç kişi öldü. Yani e, Kürdistan Yurtseverler Birliği'ne bağlı terörle mücadeleden üç kişi yaşamını yitirdi. İlişkiler hayli gerildi vesaire. Şimdi e, bu arka plan önemli. E, peki yani e, Talabani'nin motivasyonu nedir? Yani bu süreç içerisinde daha önce de bu Kürt partiler arasında belli düzeylerde ilişkiler vardı. Bunlar gizli ya da açık, belli noktalara kadar açık, belli noktadan sonra gizli ilişkiler hep ola geldi. Yani bunun olmaması coğrafyada çok mümkün değil zaten. Yani Süleymaniye tarafı işte hani biraz yukarıya doğru çıktığınız zaman P K K'nin kamplarının olduğu alanlar başlıyor haliyle. Yani bu ilişkilerin e, olmadığını söylemek e, hani bölgenin Kürt realitesinin e, tabiatına e, aykırı. E, Celal Talabani bu işleri çok daha iyi götürüyordu. Dengeleri çok iyi götürüyordu. Yani hem İran'la ilişkiler hem Türkiye ile ilişkiler. E, fakat e, oğulları tecrübe eksikliği de olabilir. E, birazcık daha e, fazla e, hani açık veren e, manevralar yaptılar diyelim. Ancak bununla da e, sınırlı değil. Çünkü Kürdistan Yurtseverler Birliği Celal Talabani'nin ölümünden sonra bir liderlik e, krizi yaşadı. E, ne oldu? Bafıl Talabani ile Lahur Şeyh Cengi arasında e, bir rekabet vardı. Eş başkan olarak yeni bir döneme e, geçildi ama kısa sürdü.
Lahur'u tavsiye, tasfiye operasyonu başladı. E, Bafıl Talabani bu süreçte kendi elini güçlendirmek için e, birazcık P K K ile yakınlaştı diyebiliriz. Hem parti içerisinde ipleri yeniden ele almak için hem de bu süreçte K D P ile de aralarında çok ciddi krizler vardı. Malum Kerkük'ün kaybı en önemli mesele. Kürdistan'daki partileri birbirine düşürdü. iki bin on yedi bağımsızlık referandumu sonrası merkez Kerkük'ü ele geçirdi. Bundan sonra ve bundan sorumlu tutulan taraflar birbirini suçladılar. E, haliyle Erbil'de iktidar ortakları arasında ciddi bir kriz yaşandı. Burada birazcık da Erbil'de K D P'ye karşı elini güçlendirmek isteyen Bafıl Talabani'nin Kürt Ulusal Birliği'ne oynadığını söyleyebiliriz. Hatta bu konuda Kürt partileri bir araya getirdi, bir konferans düzenledi. Birazcık da böyle hani ulusal bir figür pozisyonu e, arz etmeye başladı. Öyle bir hani e, bir hırs gösterisi sundu daha doğrusu. E, bu süreç içerisinde de P K K ile yakınlaştığını, Suriye Demokratik Güçleriyle e, desteği aleni bir şekilde ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. E, burada tabii yani e, helikopterle ilgili kısmı söylemiştim. Helikopter desteği de bu işin içerisinde Amerikalıların e, bu helikopterleri e, Kürdistan Yurtseverler Birliği'ne temin ettiği, onların da Suriye Demokratik Güçlerine verdiği, bu uçuşların, transferlerin, her şeyin Amerika'nın bilgisi dahilinde, onların ko- verdiği koordinatlar dahilinde olduğunu vesaire biliyoruz. Bunlar daha önce e, konuşulmuştu, açığa çıkmıştı. E, İşte bu motivasyon, hani e, Talabani'nin motivasyonu ön, önemli dediğim gibi. E, burada Kerkük'le ilgili kısım tabii ki yani Türkiye'de e, Kerkük'le ilgili bir takım hesaplar, kitaplar yapıyor. E, e, ama e, çakış, çatışan hesaplar var. Yani Türkiye artan oranda K D P ile çalıştı. E, İran ise e, Kürdistan Yurtseverler Birliği ile çalıştı. Daha da yakınlaştı. Coğrafi olarak tabii ki Süleymaniye tarafının Türkiye ile sınırları yok. İran tarafıyla sınırları var. Tarihsel olarak da hep İran'la ilişkileri daha iyi. İran'ın buradaki etkisi, nüfuzu daha iyi. Haliyle Kerkük'teki dengede de burada işte Talabani'nin daha fazla Şii aktörlerle, Bağdat'taki gruplarla ve İran'la yakın mesai içerisinde olduğunu, pozisyonunu güçlendirmek istediğini, Kerkük'te yeniden eski statüye dön- dönmek için buralara umut bağladığını söyleyebiliriz. Tabii bu, bu süreç içerisinde Erbil'in Bağdat'la ilişkileri çok kötüleşti. Petrol meselesi, bütçe meselesi ve başka çok sayıda mesele var. Bu kötüleşme sırasında Kürdistan Yurtseverler Birliği Bağdat'taki aktörlerle daha daha fazla yakınlaştı. Malum Cumhurbaşkanlığı bölüşümde Kürdistan Yurtseverler Birliği'ne tahsis ediliyor.
E, bu, bu değişmedi. Yani K D P bunu e, işte değiştirmek için bir hamlede bulundu ama olmadı. E, hesap tutmadı. Orada e, Şii aktörlerle birlikte Talabani'nin yürüttüğü e, önemli bir takım e, toplantılar oldu. Yani aslında bu toplantılar yüzün üzerinde deniliyor bu kritik e, süreçlerde. Yüzün üzerinde Bağdat'ta toplantı yaptığı söyleniyor. E, Türkiye'nin hani oyununun dışında ya da Türkiye'nin oyununa alternatif bir oyunda yer alan Talabani'nin tutumunu değiştirmesi isteniyor. Çok boyutlu bir mesele. Yani Kerkük bu işin bir tarafında, diğer tarafında güvenlik meselesi ve P K K meselesi var. Bunları hepsini birlikte ele almak lazım. Şimdi Türkiye'nin beklentisi ne? Talabani'nin tutumunu değiştirmesi, K D P ile daha yakın çalışması, dolayısıyla Türkiye'nin yürüttüğü operasyonlara ya da Türk askeri stratejiye uyumlu hale gelmesi vesaire bu talep ediliyor. Burada tabii K D P'nin Suriye tarafıyla ilişkilerinin özellikle çok kötü olduğunu, daha önce iki bin on ikide bir mutabakat sağlanmıştı. Mesut Barzani'nin hani arabuluculuğunda Suriye'deki K D P çizgisindeki Kürt partilerle P K K çizgisindeki Kürt partilerin, yani Suriye e, Y P G'nin işte ve e, bunun, bunun dışında e, Demokratik Birlik Partisi'nin vesaire P Y D'nin e, bütün bunların bir araya geldiği bir iki farklı çatı var. Yani bir tarafta bu iki çatının bir araya gelmesi, Rojava'da yönetimin bölüşmesi falan öngörülmüştü. Bunlar yürümedi. Amerika da buna bel bağlamıştı birazcık. Eğer hani bu Kürt partiler bir araya gelirse, ortaklık kurulursa, birazcık daha P Y D'yi dengeleyen bir ortam oluşursa Türkiye'de bunu belki kabullenir. İşte Amerika'nın Kürtlerle ortaklığına çok hani çok mesele yapmaz falan gibi bir yaklaşım vardı. Bütün bunlar olmadı. Olmayınca Talabani grubunun öne çıktığını söyleyebiliriz. Ee, işte helikopter desteği vesaire onlar üzerinden geldi. Bunu da tekrar etmiş olayım. E, fakat e, sonuçta hani insanların da öldüğü bir takım e, nokta operasyonları söz konusu. Yani e, işte e, Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin üç e, terörle mücadele e, birimi mensubu Türkiye'nin düzenlediği bir operasyonda yaşamını yitirdi vesaire. Şimdi e, tabii e, Türkiye'nin talepleri sadece e, Talabani ile sınırlı değil. Yani Talabani'nin e, burada hani e, ne kadar Türkiye ile uyumlu hale gelebileceği de şüpheli. Dediğim gibi diğer taraftan hem Bağdat'taki aktörlerle çalışıyor hem İran'la yakın çalışıyor. Ee, bir takım dengeler gözetiyor. Diğer taraftan Irak, pardon Kürdistan'da on Haziran'da e, seçimlerin yapılması öngörülüyor. Bu seçimler epeyce geç kaldı. E, şimdi Bu seçimlerde Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin eli birazcık daha güçleniyor gibi gözüküyor. Çünkü Irak'ta federal mahkeme seçim, seçimlere müdahale gibi gözüken bir takım kararlar aldı. <clears throat> Mesela azınlık kotasını iptal etti. Bu azınlık kotası K D P'ye daha çok yarıyordu. E, bunun dışında Irak Merkezi yani Federal Seçim Komisyonu, Bağımsız Seçim Komisyonu'nun seçimleri düzenlemesi kararlaştırıldı. Burada inisiyatifin Kürdistan'dan merkeze geçtiği bir durum var. Yani kontrol değişiyor. Kontrolün değişmesi tabii ki K D P bundan çok rahatsız. Hatta seçimi boykot etmekten bahsediyor. Böylesi bir süreçte tabii e, Türkiye ile işbirliği yapan Talabani grubu belki seçimleri, yani bunun seçimleri olumsuz etki, olumsuz yansımalar olabileceğini düşünüyor olabilir. O yüzden hani Türkiye'nin bu uyarılarını ya da şeylerini biraz geçiştiriyor olabilir. E, bilmiyoruz tabii perde arkasında ne olduğunu ama kendi yerini, konumunu sağlamlaştırmak isterken işte Kürt Birliği'ne e, birazcık oynarken e, Kürtler arası çatışmayı tetikleyecek bir oyunun parçası olmak istemiyor. Özetle bunu söyleyebiliriz. E, tabii bu iş nereye gidecek bilmiyoruz. Yani Bağdat'la Ankara arasında gerçekten bir çerçeve anlaşması ortaya çıkar, ortak strateji gelişir ki bana göre çok zor. Gelişirse tabii ki hani Talabani'nin burada manevra alanı daralabilir. Sonuçta Talabani aslında e, izlediği politikalarla e, Bağdat'la daha paralel gidiyordu. Yani onun pozisyonu Bağdat'ta çatışma nedeni değildi. Şimdi eğer Bağdat'ın tutumu değişirse bir yalnızlaşma söz konusu olabilir e, Süleymaniye kanadı açısından. E, ama e, hiçbir şey kesin değil. E, çok böyle hani Bağdat'taki siyasetin çok yekpare olmadığını, e, çok fa- farklı aktörlerin, birbiriyle çatışan aktörlerin olduğunu, Türkiye'ye mesafeli duran, itiraz eden önemli bir kesimin de olduğunu, İran'ın da etkili olduğu çok sayıda kanadın varlığını vesaire hesaba katmamız gerekiyor. E, bu mesele dediğim gibi sadece ve sadece Talabani grubuyla ilgili değil, Türkiye'nin yine Bağdat'la yürüttüğü pazarlıklara paralel olarak diğer aktörlerden, taraflardan da ciddi beklentileri var. Mesela işte yani aynı şey K D P için de geçerli. Peşmerge güçlerin Türkiye'nin yürüttüğü askeri operasyonlara daha fazla katkı sunması, daha fazla istihbarat desteği sunması, sahada boşalacak alanları kontrol etmesi gibi beklentiler var. E, bu tabii e, Kürtler arası çatışmayı da e, beraberinde getirebilir. O yüzden Mesut Barzani'nin çok önemli bir e, uyarısı vardı. De- dediği şey şuydu: bir daha Birakuji'ye izin vermeyeceğim. Yani Kürtler arası kardeş kavgasına izin vermeyeceğim demişti. doksanlarda olduğu gibi, e, yaşandığı gibi daha doğrusu. E, o, o tarafta sancılı ve sıkıntılı. Yani e, Türkiye istedi diye hemen Erbil her şeyi yapabilecek durumda değil. Bunun dışında tabii ki e, Özellikle Haşdi Şabi ile de yakın mesai var. Haşdi Şabi'yi Erdoğan terör örgütü olarak görüyordu. İran destekli Şii terör örgütü ifadesini Anadolu Ajansı belki yüzlerce kez kullanmıştır haberlerinde. Şimdi onların onları yakın plana aldılar. Haşdi Şabi heyeti başkanı Ankara'da ağırlandı. Bağdat'taki görüşmelerde de yer aldı. Onlardan da ne isteniyor? Tabii onların da tutumunu değiştirmesi isteniyor. Malum Şengal'de özellikle Şengal direniş güçlerine Haşdi Şabi destek veriyor. Bu Şengal direniş güçleri P K K çizgisinde diyelim. Buna karşı işte Erbil ile Bağdat arasında bir ortak çözüm anlaşması da imzalanmıştı ama uygulamada sorunlar çıktı. Şimdi bu anlaşmaların yerine getirilmesi, Şengal'de P K K unsurlarının temizlenmesi isteniyor. Haşdi Şabi'den de bunlarla ilişkileri kesmesi talep ediliyor ama yine İran faktörü devreye giriyor. İran buralarda kendine yakın gördüğü grupları destekliyor. Ee, aslında Haşdi Şabi e, sadece Haşdi Şabi değil, e, Şengal direniş güçleri IŞİD'le mücadele sürecinde e, Bağdat'tan maaş aldı. Yani bu da var. E, bunlar şimdi tabii sayfayı değiştirmek istiyorlar. Tamamen yepyeni bir sayfa açmak istiyorlar. E, Haşdi Şabi'den başka beklentiler de var. Kerkük, Musul, Şengal hattında buralarda işte IŞİD'le mücadele sırasında Haşdi Şabi'nin etkisi artmıştı. Onlardan da istihbarat desteği falan isteniyor. Yine bir hatırlatmada bulunalım. Haşdi Şabi bağlantılı gruplar Türkiye'nin askeri operasyonlarına şiddetle karşı çıkmıştı. Türkiye'nin Başika üssünü defalarca e, işte roketlerle hedef almışlardı. Bunu da hatırlatalım. Bütün bunların geride kalması için bir baskı var. Başka ne isteniyor? Tabii ki Irak hükümeti en önemli muhatap. Onlardan sınırlarda daha fazla konuşlanma isteniyor. E, bu şu anlama geliyor. Yani Kürdistan'ın e, e, muhtariyet alanını daraltacak, merkezin kontrolünü artıracak yeni bir e, güç yapılanmasına gidiliyor. E, tabii Irak tarafı da, Bağdat tarafı da bunu istiyor açıkçası. Yani Türkiye'nin baskılarını bir anlamda Kürdistan'ı da baskılamak için ya da Kürdistan üzerindeki kontrolü artırmak için de bir hani vesile yapma, e, bunu bir fırsata çevirme gibi bir değerlendirmede söz konusu. Ama Irak güçlerinin kendi kapasitesi ortada. Onların daha fazla işbirliği, Türkiye ile daha fazla Türkiye'nin yürüttüğü askeri strateji ortaklığı talep ediliyor. Ama çok temel bir sorun var. Türkiye'nin askeri üsleri ve operasyonları Bağdat'ta ulusal egemenliğe ve toprak bütünlüğüne aykırı olarak değerlendiriliyor.
Şimdi hani Türkiye ben bu işi bitireyim, siz de el atın, bir tampon bölge oluşsun birlikte, bir, bir karşılıklı güvenlik anlaşması yapılsın. Bundan sonra Türkiye'nin zaten orada kalması gerekmez gibi ama buna açıkçası Bağdat'ta inandıklarını düşünmüyorum. Türkiye'nin böyle kolay kolay bir yerden çıkmak gibi bir e, şeyi yok. Yani bu da öyle bölgenin e, çok çetrefilli olduğunu da e, dikkate alırsak öyle kolay değil. Bu tampon bölge meselesini ben çok konuştum. İşte otuz kilometre hedefleniyor Suriye'den Irak'a ta İran sınırına kadar. Bir otuz kilometrede bunun üzerine obüs toplarının menzilini katarak koyuyorlar. Tabii SİHA'lar da havadan işte operasyon yapsın. Türkiye bu şekilde kuzeyden, Irak güçleri de güneyden, e, Süleymaniye'de, Kerkük'te, Mahmur'da, Şengal'de de önlemler alsınlar. Bu şekilde çok geniş bir alan. Tabii bu iki yüz kilometreyi aşıyor, daha fazla hatta. Böylesi bir bütün bir sahayı operasyon cephesine, alanına dönüştürelim gibi böyle bir yaklaşım var. Bunun buna, bu planlara Kürdistan'da ve Bağdat'ta, Irak tarafında böyle tam anlamıyla katılım beklemek biraz hayali, çok gerçekçi değil. Kapasit-, onların da kapasitelerini aşan bir şey. Ayrıca iradeyi kıran başka iradeler var. İran'ın mesela işte burada öncelikleri farklı. Türkiye bu işi yürütmek için işte kalkınma yolunu araya sokuyor. Bir teşvik edici güvenlik ve e, ticareti birlikte bir araya getiren bir yaklaşımla bu İran'ın çıkarlarına çok uygun değil vesaire. E, Kürdistan da burada çok tedirgin, onu da söyleyelim. Haliyle burada çok fazla birbiriyle e, kavgalı, çatışan faktörden bahsediyoruz. Neyse biz e, Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin neden tehdit edildiğini, Talabani'nin neden birazcık daha farklı davranmaya çalıştığını, neden Kürt Ulusal Birliği üzerinden kendi parti içerisindeki, Kürdistan içerisindeki ve Irak içerisindeki konumunu güçlendirmeye çalıştığını anlatmaya çalıştım ama mesele onlardan ibaret değil. Dediğim gibi Irak'ta çok farklı faktörler, aktörler var. Hepsini birlikte ele almadan bir fotoğrafı anlamlandırmak mümkün değil. Ee, bugünlük bu kadar. Bana eşlik eden bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Paylaşan, yorum yazan, abone olan, katkı sunan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.